Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Abdülkadir Selvi'nin ankette önemli sonuçlar çıktı adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kamuoyu araştırması mı yapılıyor yoksa algı operasyonu mu tartışması önemini koruyor. O nedenle siyasi partilerin sağladığı kaynakla araştırma yapıp kamuoyunu manipüle etmeye çalışan araştırmalardan uzak durmaya çalışıyorum. Ancak sistematik olarak takip ettiğim araştırma kuruluşlarından olan Optimar'ın henüz hiçbir yerde yayınlanmayan araştırmasını ise paylaşmak istedim. Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar bu araştırmayı 22-30 Nisan tarihleri arasında yapmış, 26 ilde 2027 kişi üzerinden yüz yüze görüşme yöntemiyle yapılan araştırmanın kaynağını ise Optimar karşılamış. Türkiye'nin en önemli sorunu. Koronavirüsün küresel bir salgın olarak dünyayı etkisi altına aldığı günden bu yana ne zaman Türkiye'nin en önemli sorunu nedir diye sorulsa ekonomi ile koronavirüs at başı gidiyor. İlk başlarda koronavirüs ön plandaydı. Ancak uzayan pandemi kısıtlamasının ekonomik ve siyasal etkileri daha çok hissedilmeye başlandı. Ekonomi ilk sırada. Optimar'ın araştırmalarında %33.2 ile ekonomi ilk sırada çıkıyor. Onu %30.9'la koronavirüs salgını takip ediyor. Üçüncü sırada ise 13.7 ile işsizlik geliyor. Araştırmanın alt başlıklarında ekonomi öncelikli sorun diyenler, mutfağı iyi bilen kadınlar, iş hayatında aktif olarak yer alan 35-44 arası erkekler ve ilginç bir şekilde üniversite mezunları oluşturuyor. Partilere göre öncelik sırası. Koronavirüs ve ekonomi konusundaki farklılıklar partilere göre değişim gösteriyor. İktidar ve muhalefet ayrışımı burada da kendini belli ediyor. AK Parti ve MHP'lilere göre koronavirüs birinci sorun olurken ekonomi az farkla ikinci sıraya yerleşiyor. Chp, İYİ Parti ve HDP'de ise ekonomi birinci sırada. Koronavirüs ikinci sırada geliyor. Ekonomiyle ilgili sorunu kim çözer? Uzayan pandemi nedeniyle ekonomi dünyanın bir numaralı gündem maddesi olduğu için ekonominin birinci sorunu olarak çıkması şaşırtıcı değil. Ama peki sizce bu sorunu kim çözer diye sorulduğunda halkımız muhalefet çözer demiyor, AK Parti çözer diyor. Ankete katılanların %35.4'ü AK Parti çözer diyor. Chp diyenlerin oranı ise %18.2'de kalıyor. CHP'ye oy vereceğini beyan edenlerin tamamı dahi Chp çözer demiyor. Üçüncü sırada ise 6.2 ile İYİ Parti geliyor. En beğenilen siyasetçiler. En beğenilen siyasetçiler anketinde inişler çıkışlar oluyor. Moda tabirle inler, outlar burada da geçerli. İstanbul seçimlerinden sonra büyük bir çıkış yakalayan Ekrem İmamoğlu bir süredir iniş trendinde. Yerini Mansur Yavaş'a kaptırdı. En beğenilen siyasetçiler anketinde Cumhurbaşkanı Erdoğan %29.3 ile ilk sırada geliyor. Erdoğan'ı 13.4 ile Mansur Yavaş izliyor.
3. sıraya gerileyen Ekrem İmamoğlu 8.9 iken ilginç bir sonuçta Chp Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu için çıkıyor. Kılıçdaroğlu %5.7 ile Selahattin Demirtaş ve Meral Akşener'in ardından 6. sırada geliyor. Kılıçdaroğlu'na CHP seçmenin bir bölümü destek vermiyor. Bunu doğrulayan verileri paylaşacağım. Sosyal medya atağı, mutfakta çektiği videolar ve eşi Selvi Hanım'ın mutfağa yardım eden videoyla Sosyal medya atağı, mutfakta çektiği videolar ve eşi Selvi Hanım'a mutfakta yardım eden videoyla imaj çalışması yapan Kılıçdaroğlu'nun sanıyorum daha çok CHP seçmenine kendisini kabul ettirme sorunu bulunuyor. Çünkü CHP seçmenin %27.3'ü Kılıçdaroğlu'nu başarısız buluyor. Yerel seçimlerdeki başarıyla bu oran gerilese de varlığını koruyor. CHP seçmenin dörtte biri başarılı bulmuyor. Kılıçdaroğlu'nu başarılı bulanların oranı %66.5'e çıkıyor. İYİ Parti seçmeninde Meral Akşener'i başarılı bulanların oranında kısmi bir yükseliş söz konusu. Başarılı diyenler %77 olurken başarısız diyenlerin oranı ise 14.8'e geriledi. AK Partililerin %95.2'si Erdoğan'ı başarılı buluyor. Kurulduğu günden bu yana kendilerini başarıdan başarıya taşıyan ve 19 yıldır iktidarda tutan bir lideri başarılı bulmalarından şaşılacak bir şey yok. Ancak pandemi şartlarında da bunun devam etmesi önemli. AK Parti seçmeni Erdoğan'ı ayrı bir yere oturtuyor. Şimdi hem partilerin oy oranı vereceğim hem de partiler arasındaki oy kaymalarına dikkat çekeceğim. AK Parti'nin oy oranını düşük göstermek için açık arttırma açan anket firmaları üzülecek ama kararsızlar dağıtıldığında AK Parti'nin oy oranı %39.7 çıkıyor. Muhalefet pandemi nedeniyle yaşanan ekonomik sorunları fırsata çevirmek istiyor ama erken seçim çağrısı yaparken biraz sonra vereceğim oranları dikkate almalarına yarar var. CHP'nin oy oranı %24.1 olurken onu 10.9'a MHP, 10.8'de HDP takip ediyor. Şaşırtıcı olan ise İYİ Parti'nin 9.8 ile 5. sıraya gelmesi. Yükseliş içinde olan İYİ Parti açısından bu oranın alt gruplarının iyi incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Muhalefete coşkulu bir hava seziliyor ama ihtiyatlı bir coşku içinde olmakta yarar var. Sonra seçim gecesi yeni bir hüsran yaşanabilir. AK Parti seçmenini koruyor ama her seçim döneminde istikrarın sağlanması adına iktidara oy veren seçmen de bir tereddüt gözleniyor. AK Parti onları ikna etmek, muhalefet ise yanına çekmek istiyor. Muhalefet cephesinde ise CHP seçmeninden İYİ Parti'ye bir kayma görülüyor. CHP seçmenin %13.3'ü İYİ Parti derken MHP ile İYİ Parti arasındaki geçişkenlik ise azalmasına rağmen karşılıklı olarak devam ediyor. Hakkında kapatma davası açılmasından sonra HDP seçmeni bloke ediyor.
Cumhurbaşkanı adayı olacağı yönünde sinyaller veren Chp Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu araştırmayı dikkatli bir şekilde incelemesine yarar var. Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda belediye başkanlarının gerisinde geliyor. Cumhurbaşkanı seçiminde Erdoğan 38.6 ile ilk sırada gelirken onu 15.7 ile Mansur Yavaş takip ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun oy oranındaki gerileme ise sürüyor. İmamoğlu ikincilikten 3. sıraya geriledi. Bu düşüş seyri devam ederse Akşener'in gerisine düşüp 4. olacak. İmamoğlu %9.6 alırken Akşener 6'da 4. sırada geliyor. Kılıçdaroğlu ise 4.1 ile 5. sırada. Optima'nın anketinde muhalefetin adayı kim olmalı sorusu da sorulmuş. Mansur Yavaş diyenlerin oranı %29 çıkarken ikinci sırada %13.3 ile Ekrem İmamoğlu geliyor. Kılıçdaroğlu ise 8.7 ile 3. sırada kendine yer bulmuş. Meral Akşener'in %7.3 aldığı ankette eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül diyenlerin oranı 2.6'da kalıyor. İktidarın da muhalefetin de önemli sonuçlar çıkaracağı bir tablo ile karşı karşıyayız. Abdülkadir Selvi'nin yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.